İşte en kalitelisi bu. İç dış parazit ilacı. Brookline damlatma çözeltisi. Hem içine hem dışına kullanılan bak. Ben bunu in indirimli aldım. üç ayda bir kullanın diyorlar ama çok aciliyeti yok yani, onlar altı ayda da kullanabilirler. Çoğu hayvan kullanamıyor zaten. Nerede bunu denk gelecek? Bravo kedi, bak sana yaptık. Senin var. Senin var. Önceden yapmıştık. Senin yapacağız. Bir de sana yapacağız şimdi. Önceden de yapmıştık. Bir de sana yapacağız önceden. He. Oldu mu? Bravo kedi bak. Önce bunu böyle ikiye ay- ayırıyorsun. Sonra bu kısmından kesiyorsun. Ondan sonra tüpünü açıyorsun. Şırınga gibi basıyorsun. Bravo. O tüpünü açarken de dik dur. İçindeki sıvı dökülmesin. Bravo.